Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size H P Smart Tank altı yüz on beşi anlatacağım. Bu cihazı ben alalı, e, bir aya yakın oldu. E, işte kullanım detaylarını falan anlatacağım size. E, lütfen abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir sorunuz varsa yoruma bırakabilirsiniz. Çünkü ben de sizin gibi böyle aranızdan biri olarak, e, inceliyorum amatör olarak bu cihazları. H P Smart Tank altı yüz on beşin şöyle bir özelliği var. E, on sekiz bin renksiz, sekiz bin renkli çıktı alma özelliği var. Yani böyle söyleniyor fabrika verileri. E, bu cihazımız, e, dolum şeklinde kartuşlu, lazer yazıcı değil. E, şöyle de göstereyim. Dolum şeyleri var. Şimdi ben size yazıcıyı ufaktan anlatayım. Yazıcımızın kağıt girişi bura. Ve kağıtları buraya koyuyorsunuz. Şu altta mavi yer var, görüyor musunuz? O kağıdın, e, buraya tam olarak sıkışmasını sağlıyor. Siz onu ayarlayabiliyorsunuz. Fotokopi çekme özelliği var. Fax gönderme özelliği var. Dokunmatik ekran. Şöyle ekranı görebiliyor musunuz? Dokunmatik ekran. Buradan dokunup ayarlayabiliyorsunuz. Ayarları falan var. Wi-Fi'li, herhangi bir kablo bağlamanıza gerek yok. İsterseniz de kablolu şekilde, e, şuradaki girişlerden bağlayabiliyorsunuz. Cihazımızın bura kağıt, e, aldığımız yer, çıkan kağıdı. Burada şuna çok dikkat edin, eğer alırsanız sıkışıp kırma ihtimaliniz var. Bunu bu şekilde, şurayı şu şekilde kapatıp yerine tutturun. Şu yanlardan açma yerimiz var. Buralara dolum yapıyoruz. Şuralara. Burada da kapak açık diye uyarı veriyor dokunmatik ekranda. Şu alt bölümde şöyle göstereyim. Buradan da kartuşumuz şu sol tarafta. Oradan kartuşumuzu yerine oturtturup veya temizleyebiliyoruz. Bayağı da pislenmiş. Bayağı bir çıktı da aldım. iki bine yakın. Bunu bir temizlemek gerekiyor. Buradan da bunu geri oturtuyorsunuz. Şuralarda renkli mürekkep dolum yerleri var. Buraları bu şekilde geri kapatıyorsunuz. Şurada siyah yer var. Size bunu şöyle göstereyim. Bu çok güzel yapmışlar. Şunun kapağını açtık, açtığınızda Bunu getirip şuraya şöyle oturtturmanız yetiyor. Böyle bırakın. Kendi dolumunu yaptıktan sonra bunu çekiyorsunuz. Vakum sistemi var. Kapağını kapat, bunu at. Herhangi bir leke, pislik bırakmıyor. Geride burayı bu şekilde kapatıyorsunuz. Şöyle de kapatıyorsunuz. Hemen yazıcı kontrol ediliyor dedi. Buradan da geri açıyorsunuz. Sizle beraber bir çıktı alalım. Birazdan e, arkadaşlarımızın isteği üzerine laptopu inceleyeceğim. Bu laptopu ben ortalama beş aydır kullanıyorum. Hiç incelemek aklıma gelmedi. Pavilion, H P Pavilion oyun bilgisayarı. Hatta bilgisayarın özelliklerini de şuradan yazıcıdan çıktı olarak alalım. Bir sayfasını çıkartalım. Gelsin. Daha sonra e, bilgisayarı incelerken size verileri aktarırım. Bu arada Everest'in kablosuz mouse'u ve klavyesi var. Onları da inceleyeceğim. Uzun zamandır çıktı almadığım için biraz yavaş olabilir. Size şöyle göstereyim. Telefonunuzda H P'nin e, Smart Tank'ı yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz telefonunuzdan da e, fotoğraf yazdırabilirsiniz. Kamerayla tarama, buradan belge yazdırma, yazıcıyı tarama. Yani telefondan da çıktı alma özelliği var. Çünkü Wi-Fi'li olduğu için telefonu da bağlayabiliyorsunuz. Bilgisayarınızı açmadan çıktı alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size çıktı kalitesini. Bu benim bilgisayarımın S Y S Mark iki bin on sekiz, e, yani test verileri bin dört yüz on puan almış. Birazdan size bilgisayarımı da tanıtacağım. O videoyu da en kısa sürede yüklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yazıcım güzel, ben beğendim. Fotokopisi çekmesi falan da güzel. İş yeri için aldım ben. İleride, e, e, bunu iş yerinde kullanacağım. Umarım beğenmişsinizdir. İçinizden biri olarak yorumum bu. Güzel. bin dört yüz T L'ye aldım ben. E, herkes lazer yazıcı, işte kartuşlu yazıcı, dolumlu yazıcı diye gidip geliyor. E, çoğu kişi, e, dolumlu, e, bunu önerdi. Ondan dolayı ben de bunu aldım. Umarım beni pişman etmez. Abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Amatör çekiyorum. Umarım bir gün profesyonel çekmek nasip olur. Hayırlı sahurlar. Bu arada sahur zamanı çekiyorum. İyi geceler.